Şurada significance yani anlamlılık değeri adı verilen bir değer var. Her iki satırda da aynı değerin tespit edildiğini görüyoruz. Buradaki değer 0,05'ten küçükse ortalamalar arasında anlamlı fark vardır. Eğer buradaki değer 0,05'ten büyükse ortalamalar arasındaki fark anlamlı değildir. Buradaki significance yani anlamlılık değerine kısaca P değeri olarak da bunu ifade ediyoruz. Bu değere bakarak biz ortalamalar arasındaki farkın anlamlı olup olmadığını anlıyoruz. Yani buradaki sonuca göre biz şunu anlıyoruz. Kadınların ve erkeklerin insancıl yönetim anlayışı ile ilgili algıları, değerlendirmeleri birbirinden farklı değil. Biz burada ortalama olarak erkeklerin biraz daha olumlu bir bakış açısına sahip olduklarını görüyoruz ama istatistiksel olarak aradaki 0,32 puanlık fark önemli bir ölçüde değil, anlamlı değil. Bunu buradan anlıyoruz. Peki burada niye iki tane P değeri var? Buradan